Merhaba değerli yatırımcı. Bugün Samsun'un Havza ilçesindeyiz. Havza ilçesinde tam villaların hemen yan tarafında bulunan 373 metrekare parselimizi tanıtacağız sizlere. Burada villaların değerleri bugün 700 ila 1 milyon lira arasında değişkenlik gösteriyor. Siz de bu parsele sahip olmak isterseniz iletişim numaralarımızdan bizlerle irtibata geçebilirsiniz. Bu parselin şu anki satış rakamı 390 bin lira. Tabii ki pazarlık yapılabilir. Şimdi Havza'daki diğer gayrimenkullerimize geçelim. Havza'nın Kazımpaşa Caddesi'nde görmüş olduğunuz binamızı satıyoruz. Tozlu.com şu anda içerisinde kurumsal bir firma kiracı olarak duruyor. Kira getirisini tabii ki özel müşterilerimizle paylaşacağız. Tam 4 katlı olan binamızla ilgilenen tüm müşterilerimizin bizlerle iletişime geçmesi gereklidir. Burada inanılmaz güzel bir trafik var. Gayet başarılı bir alandan bahsediyoruz sizlere. Kazımpaşa Caddesi Havza'nın en işlek caddelerinden bir tanesi. Buradaki bu 4 katlı girişle beraber 5 katlı gayrimenkule sahip olmak için lütfen bizlerle iletişime geçin. Teşekkürler. Bu sefer ise Havza'nın Kevser Camisi'nin hemen yan tarafında bulunan kurumsal Denizbank kiracılığı, üst taraflarında iş merkezi olan gayrimenkulümüzü tanıtıyoruz. Bu gayrimenkulümüzün taban oturum alanı 130 metrekare. 130 metrekarede banka duruyor ve üzerinde 3 tane yine aynı şekilde ofis mevcut. Şu anda kirada zaten kira getirisini ve diğer detayları iletişim bilgilerimizden bizlerden öğrenebilirsiniz. Bina komple satılık burada. Havza'nın tam merkezinde Kevser Camisi'nin hemen yan tarafında bulunuyor. Gayet güzel lokasyonda olan bir gayrimenkul.
Evet, Samsun Otogar Terminal yanındayız şu anda. Terminalin hemen yan tarafındaki parselimiz. Bu parselimiz olağanüstü güzellikte, yine aynı şekilde terminal gibi 9 metre yüksekliğinde çok güzel bir parsel. Ticari olarak kullanılıyor. Lokasyonu mükemmel. Bu parseli satın almayı düşünen müşterilerimiz bizlerle iletişime geçmeleri gerekiyor. Bizimle iletişimde kalın, bizleri takip edin. Ticari imarlı bu güzel parseli sizlere sunalım, sizlere tanıtımımızı yapalım. Karşıyaka Mahallesi'nde bulunan, içerisinde kurumsal kiracılı dükkanımızı satıyoruz. Bu dükkanımızın lokasyonu çok iyi. Hemen 4 yol ağzında yer alıyor. Karşısında yine başka bir market var. Direkt buradan aşağıya doğru şehir merkezine inen bir köprü mevcut. Kurumsal kiracısı yıllardır mevcut içerisinde. 4500 lira kira getirisi olan bir gayrimenkulden bahsediyoruz. Mükemmel konumda yer alıyor. Bu gayrimenkul için de yine bizimle iletişime geçeceksiniz. MK Yatırım Pazarlama bu gayrimenkullerin size sunumlarını yapacak. Teşekkür ediyoruz. Takipte kalın. Şu anda Samsun Ankara yolunun hemen yan tarafında bulunan Osmanlı TOKİ konutlarındayız. 2 adet satılık dükkanımız var. Bu dükkanların bir tanesi Akmercan Delta Doğalgaz kiracımız. Diğerinde proje danışmanlık ve mühendislik ofisi mevcut. Bu iki dükkanımız da satılık. Bu iki dükkanımızla ilgili bizlerden bilgi almak isteyen müşterilerimize detaylı tanıtımları yapacağız. İki farklı tapu veriyoruz. İkisi birden satılık olan dükkanlarımızın toplamda 110, 110, 220 metre net kullanım alanları mevcut. Detaylar için lütfen bizlerle iletişime geçin. Samsun Havza'dan selam ve sevgilerle. Havza tanıtımımızı bitirmiş bulunmaktayız. Daha farklı portföyler için tekrardan sizlerle iletişime geçeceğiz. MK Yatırım Pazarlama'nın videolarını takip etmeye devam edin. Hoşça kalın. Allah'a emanet, sevgiler, selamlar.